İş Bankası grubu olarak 2023'te teknoloji ve yenilikçilik ruhumuzu yapay zeka alanında yaptığımız yatırımlarla daha da güçlendirdik. Bu kapsamda yaptığımız Yapay Zeka Fabrikası Girişim Destekleme Programı Nisan ayından itibaren 4 tane değerlendirme toplantısı ile birlikte 33 girişimi ekosisteme sunmuş oldu. Bunlardan 23'ü bizim için yatırım kararı olarak sonuçlandı. O yüzden gururla paylaşıyoruz ki 2023 yılını 23 yapay zeka yatırım kararıyla tamamladık. Bu yatırımların yarısı imzalandı ve duyuruldu dijital mecralardan. Bugüne kadar bu programda biz 1228 yapay zeka girişimini inceledik. Bunlardan 146 girişimle birebir görüşmeler yaptık. Onu takiben yaptığımız teknik görüşmeler ve değerlendirmelerle 33 girişimi Türkiye'nin en değerli yapay zeka profesörlerinden ve bu alanda somut işler yapmış iş insanlarından kurulu ortalama 30 kişilik gruplarda bir jüriye sunum yaptırdık. Seçim sürecinde bizim için en kritik şey seçtiğimiz girişimlerin hızlı büyüme potansiyeline sahip olması, yapay zeka teknolojileri ile anlamlı sorunları adreslemek için uğraşıyor olması ve hepsinden önemlisi hem ülkemize hem bankamıza hem de müşterilerimize fayda üretebilecek girişimler olmuş olması. O yüzden bu çalışmaları çok önemsiyoruz, çok destekliyoruz, seçime çok özeniyoruz. Ayrıca bu girişimlere verdiğimiz destekle hem Türk ekonomisine hem de buradaki nitelikli iş gücünün artmasına destek olduğumuzu düşünüyoruz. 100. Yıl Girişim Sermayesi şirketimizde 2023 yılında yaklaşık 5 milyon dolarlık yatırım gerçekleştirdik ve anons ettik. Bunlarla birlikte bizim diğer fonlarımızdan da yatırım yapılan girişimlerde doğru yapay zeka yetkinlikleri varsa onları da programımıza alıp destek süreçlerimize dahil ediyoruz ki misyonumuza yönelik birlikte sinerji yaratma, bu ekosistemi güçlendirme amacımıza yönelik çalışmalarımıza daha kapsayıcı bir şekilde dahil edelim onları da. 2024'te de hedefimiz daha fazla girişime ulaşmış olmak.